Almanya Heilbronn'da faaliyet gösteren bir kuyumcuyu ziyaret ediyoruz şimdi de. Sunucu ve yapımcımız Adil Palta, iş insanı Mervan Adıbelli'den sektöre dair çok önemli tüyolar aldı sizler için.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak Heilbronn'dayız. Bugün sizler için Bereket Koltuğu ziyaret edeceğiz. Tabii yanımda güzel ve şık bir bayan var. Tülay bize eşlik edecek. Ne dersin, takı hayatımızda özellikle kadınlar için çok önemli değil mi?
Ya harika bir şey.
Evet. Evet.
Rüya gibi.
Evet.
Mutlaka denemeliyiz.
Evet.
Tamam.
İçeri geçelim, ne dersin Tülay?
Tamam, aynen.
Başarılı iş insanı Mervan Bey yanımızda. Yıllardır sektöründe hakikaten güzel işler yaptı. Onun da görüşlerini alacağız. Merhabalar. Evet Mervan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum, çok sağ olasınız.
Evet. Herhalde aşağı yukarı bir seneye yakın oldu mu burayı açalı?
Evet,
Bir senedir buradasınız. Hayırlı uğurlu olsun. Heilbronn da gerçekten çok önemli bir nokta.
aynen öyle.
Mannheim'la Stuttgart ortasında. Kaç yıldır bu sektörün içindesiniz?
Aile olarak bayağı uzun zamandır bu sektörün içinde çalışıyoruz. Ondan dolayı tecrübelerimiz de bayağı var.
Evet.
Bu tecrübelerimizi de insanlarımıza aktarmayı tabii aynen öyle, aynen öyle.
Aktarmaya çalışıyor, hizmet ediyorsunuz. Şöyle diyebilir miyiz? Bir genç kız, evlenecek genç kız burada nişan yüzünden, söz yüzünden başlayıp evlenene kadar verdiğiniz hizmetler oluyor mu?
Tabii bütün takıları nişandan evleninceye kadar oluyor.
Evet. Evet.
Bunlar anlage olarak da alıyorlar.
Evet.
Beş birlikler, burma bilezikler, o tür takılarımız da oluyor yani.
Şimdi. Bu arada tabii altın gerçekten doğru bir yatırım mı?
Tabii.
Avrupa'da, Türkiye, dünyanın neresinde olursa olsun sürekli kazanç getiren bir şey herhalde.
Tabii tabii altın daima paradan daha iyidir. Sürekli değeri artıyor. Dünyanın her yerinde de geçerli bir madenimiz.
Peki bu ürünleri seçerken neye dikkat ediyorsunuz? En çok trend modelleri bulmaya çalışıyorsunuz herhalde. Bu da farklı bir...
Tabii tabii sürekli yeni yeni çıkan modelleri müşterilerimize sunmaya çabalıyoruz. Bu da bizim müşterilerimizi bayağı memnun ediyor.
Evet.
Daima yeni çıkan şeyleri tam insanlar bulabiliyor.
Güvenilirlik çok önemli herhalde bu işte.
Tabii güvenilirlik son derece önemli.
Yani bir yer.
Yılların verdiği tecrübe, bunu da insanlarımız bildiği için, bunu tanıdıkları için bize geliyorlar. Bu güveni bize buluyorlar.
Evet.
Onun için biz de çok mutluyuz, memnunuz yani.
Evet.
Tülay Hanım, bu arada siz de takıları taktınız. Nasıl, neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten çok muhteşem.
Evet.
Gördüğüm zaman dedim tamam.
Evet.
Hepsini almak istiyor insan. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden kaliteli ve zannediyorum 7 aylık bir süreç içerisinde siz de dediniz geldiğiniz zaman ne kadar dolu, ne kadar sıra beklediğinizi de söylediniz. Bu kadar büyük bir başarı kaliteden geliyor gerçekten. Hepsi birbirinden güzel. Çok sıcak insanlar.
Evlenecek bir kızın hayalinde bir takı geldi, çizdi veya getirdi bir şekilde.
Aynen.
Onlara da yardımcı oluyor musunuz? Onu da merak
Tabii tabii, kendi atölyelerimiz var. Hem Almanya'da hem de Türkiye'de istedikleri takları bir resim ya da çizim üzerine getirdiklerinde tabii hayalindeki bütün takları onlara yapabiliyoruz.
Evet. Hayalindeki
Hiç sıkıntı yok.
Eurostar olarak Kader Hanım'a, size, Tülay Hanım da eşlik etti bugün bizlere. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Bir el sallayalım mı Türkiye'ye?
Tabii.
Selamlar. Hoşça kalın Heilbronn'dan.